Arkadaşlar tekrardan yeniden geldim. Sizlerle birlikte Mafya oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi kamera. Hani toy bunny. Evet, her zaman toy bunny gittiyse. Dur bir bakın.
Güzel ısınmaya başladım.
Sizin için net yapayım. Orada gerçek yüzüm bu arkadaşlar. Bu. Yani ben bir çocuğum. YouTuber olmak çok güzel.
Duyguları hareketlerine yön veren bir adam.
Şuradan biraz başlayayım.
Bu onu tahmin edilebilir yapıyor.
Siz orada görüyorsunuz babamla.
Öyle yazmış Mira raporunda.
Yanımda. İstersen size göstereyim.
Farklıymış bizim kız çocuğu.
Aha bu buradan gitti mi? Bu değil.
Hep aynı kombinasyonla saldırıyorsun.
Yok. Ne hatırladım.
Bir sonraki hamleni tahmin edebiliyorum.
Adam oradan geldi mi?
Çok konuşuyorsun.
Mı?
Ama boşa konuşmuyorum.
Buradadır. Böyle bak bir de animatron.
Ama sen bir türlü laftan anlamıyorsun.
Orasına bak. Tamam. Apa.
Kendinden başkasını görmüyorsun. Seni gözlerinde çok büyütmüşler. Baksana sakat bir adama bile yetmiyor.
Sen gidelim.
Ne gücün ne de zekan.
Orada da sesler çok açıkmış. Sesi birazcık kısalım. Full. Jumpscare.
O kadar çok sıkıldım ki ben. Bu amcalardan, dayılardan. Ne kadar işi var ki yerlerinde.
Bir de panik yapıyorum. Jumpscare mi yiyeceğim?
Yeter!
Kesin jumpscare.
Al işte.
Gördüğünüz gibi maske taktım.
Onlardan bir tanesi daha.
Burada olmaman gerekiyor Topal. Şimdi çık git buradan.
Maske taktım şu anda bu bu.
Vay be Mira.
Çıkar. Baktım.
Sen beni karşında esas duruşta duran adamlarla karıştırdın herhalde. Sen bana emir veremezsin.
Saat iki. Good job jumpscare.
Zamanı gelince hesaplaşırız. Şimdi git.
Ne oldu?
Altay. Topal şimdi oradan çıkacak. Değil mi Topal?
Şimdilik öyle olsun.
İki jumpscare. What? Neyse, görüşürüz arkadaşlar.